Herkese merhaba arkadaşlar. TEOG Matematik çarpanlarına konusundayız. Sınava günler var. Artık son bir tekrar yapmamız lazım ve bu amaçlı size son bir tekrar amaçlı konu tekrarlarını yapmayı istedik. Şimdi çarpanlarına ayırma bizim en kolay konularımızdan biri diyebiliriz. O EBOB, EKOK konularını göreceğiz burada. Onun hakkında sorular çözeceğiz ama öncelikle çarpanlarına ayırma deyince bizim aklımıza ne geliyor? Sayımızın yanına dikey bir çizgiyi çizdik. Çizelim. 30 ve 312. Yani bu sayıları en küçük atıyorum. En küçükten başlıyoruz. Şu aslında bu konunun ana konusu şu kısmı anlamak. Yani şurayı anladıktan sonra diğer konuları benim size anlatmama hiç gerek yok. Yani burası bittikten sonra soruları çok rahat çözebilir. Çok fazla soru çıkıyor burada. Sayımızın yanına çizdik. 30. 1'e zaten bütün sayılar böleceği için 1'i biz dikkate almıyoruz. Birden sonraki en küçük sayı devam ediyoruz. Yani ben 30'u direkt 30'a bölüp 1'de yapabilirim ama çarpanlarına ayırmadaki metodumuz en küçük çarpanlarını bulmak. Bak şimdi 30'u birden sonra 2 var. 2'ye bölünür mü? 30 2'ye bölünür. 312 sayısı 2'ye bölünür çünkü çift sayılar. Yani sonu çiftse 2'ye bölünür bir kere. 2'ye böldük. 15 kaldı. 15 sayısı 2'ye bölünmez çünkü tek bir sayı. 2'den sonraki çarpanı 3. 15'i 3'e böldük. 5 kaldı. 5 de asal bir sayı olduğu için bölünebileceği tek sayı 5'tir. Yani 30'un çarpanları 30'u 2 çarpı 3 çarpı 5. Yani 2, 3 ve 5 sayıları yan yana gelip çarpıldıklarında 30 sayısını oluşturuyorlar. Yani bunu bulduğumuz zaman olay bitiyor. 312 de aynı şekilde olacak. 312'yi 2'ye bölelim arkadaşlar. 312'yi 2'ye böldüğümüz zaman 150 sayısı bize 300'ü veriyor. 6 daha ekleyelim. 156. 156'yı 2'ye böldüğümüz zaman 80 sayısı 160'ı veriyor. O zaman 78 olacak. 78 bak çift sayı devam ediyor. O yüzden korkma. 2'ye bölmeye devam et. 2'ye bölmeye devam et. 39. 40 kere 2 80. 39 sayısı kaldı. 39 sayısını ben 3'e bölebilirim. Artık tek bir sayı haline dönüştüğü için 2'ye bölme olasılığımız bitti. 13. 13 nasıl bir sayıdır? Biraz sonra işleyeceğimiz gibi asal bir sayıdır. Asal bir sayı olduğu için Hepinize bir güzel bir asal sayı olduğunu bildiğimiz için herkese güzel bir alkış alayım. Şimdi çarpanlarını ayırdım. Yani 312'nin çarpanları 2'den kaç tane var? 3 tane var. 2 üzeri 3. 2 üzeri 3. Artık üslü sayılar, köklü sayılar yalayıp yuttuğumuz o konuları tamamen bitirdiğimiz için neden 2 üzeri 3 sorusunu defalarca size anlatmayacağım. Çünkü 3 tane 2 var. 2 üzeri 3 çarpı 2 falan filan. 24 sayısı için çarpanları bölenleri gösteriniz. Bir doğal sayının çarpanlarını bölenlerin katları. Bir doğal sayının çarpanları bölenleri katları. 24 sayısı için çarpanları ve bölenleri gösteriniz diyor. 24 zaten yan sayfada. 24 deyince benim aklıma hani 24 çarpı 1 diyebilirim. Bir tane 24 diyebilirim. Ya da 2'ye böldüğümüz zaman 12 çarpı 2 diyebilirim. Ya da 8 çarpı 3 diyebilirim. Daha da genişletirim. 6 çarpı 4 diyebilirim. Yani 24'ü kalansız, 24'ün kalansız bölenleri 24'ü bölebilen sayılar. Şimdi çarpanlarını az önce söylemiştik zaten. 2 çarpı 3, 2 kere 3, 6. Ne kaldı? 4. 2, 3 ve 4. Şuradan 2, 3 ve 4'ü yakaladık. 24'ü bölen sayılar 1 böler mi? Böler. 2 böler mi? Böler. Şuradan gidiyorum. 3 böler. 4 böler. Bölür mü demem lazım. Böler mi demem lazım. Edebiyat dersinde değiliz. 6, 8, 6 şuradan geliyor. 8, 4 kere 2'den geliyor. Başka 12, 4 kere 3'ten geliyor. Ve 24. Her zaman birincisi. Çarpanları 2, 3, 4, bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Bunları kaçırmamak lazım. Yani her birini birbiriyle çarptırmayı, çarpıştırmayı unutmayın. 15 sayısının 50 ile 100 arasındaki katları nelerdir? 15 çarp katını al ya 30, 15 daha ekle 45, 15 daha ekle 60. Bak 50 ile 100 arasına girdim mi? Ben o zaman burayı bir sarı kalemle şey yapayım. 60, ondan sonra 75, ondan sonra 90, ondan sonra 100. 50 ile 100 arasındaki, pardon 105, özür dilerim. 105, 60, 75, 90 ve 105. Yani konular Güzel konularda insan sıkılıyor. Soru çözmek istiyoruz. Yani artık konunun bunları biz birinci sınıftan beri gördüğümüz için soru çözmek istiyoruz. Şimdi en son EBOB EKOK bakalım. Ondan sonra geçeceğiz. 2 veya daha fazla sayının 2 veya daha fazla sayının EBOB nedir? En büyük adı üzerinde ortak bölen şeklinde kısaltılır. Büyük parçalarıyla küçük parçalar elde ediliyorsa, yani büyükten küçüğe gidiliyorsa EBOB bulunabilir. Tam tersinde de EKOK, yani en küçük ortak kat dediğimiz zaman da biz EKOK'u kolay bir şekilde ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. EBOB sorularında bidonlarda, varillerde, şişelerde, çuvallarda, kaplarda bulunan malzemeler, sıvılar başka kaplara aktarılıyorsa tarla, çiftçiliğe merak sardıysak etrafına eşit aralıklarla kaç ağaç dikilir? Bak çiftçiler de EBOB sayesinde para kazanıyormuş. İnsanlardan oluşan bir grup için kaç uçak, otobüs, araba ve odalar gerekir? Dikdörtgenler, prizmalar. Yani bunları ezberle dememe gerek yok. Zaten soruyu gördüğün zaman ne olduğunu anlayacaksın. Yani o kapasitedeyiz biz. İşte bir anda karşımıza net olarak çıktı. 1 ile 100 arasındaki asal sayılar nelerdir? Şimdi birincisi 1 bir asal sayı mıdır? Değildir. Biz 1'i asal sayı olarak kabul etmiyoruz. En küçük asal sayı, bak öğrencilerimiz hep karıştırıyor. Ya bu asal sayılar tamam, herkes biliyor. Kendisinden başka sayıya bölünmeyen sayılara asal sayılar denir. Ama herkes karıştırıyor. Bir sayılıyor muydu? Asal sayılar arasında mıydı? 2 var mıydı? 2'yi de biz ama 2 çift hepsini böler 2 olur mu? 3'tü gal. Gerek yok. En küçük asal sayı 2. En küçük asal. Oradan gel bana doğru. 2'den sonra 3. 3'ten sonra 4 bir asal sayı mıdır? Hayır, 2'ye bölünür. 5. 5. 6 da yani artık bu saatten sonra çift sayıları almayacağız. Çift sayıları biz gönderdik. Hatta gittiler çift sayılar. Evet. 7, 9 olmaz, 10 olmaz, çift bir sayı, 11 mükemmel, mükemmel bir asal sayı. Ondan sonra devam ediyorum. 13 mükemmel bir asal. Hani sevilmeyen sayıdır, uğursuz sayıdır. Yıllarca ben araştırdım, baktım 13'ün neresi uğursuz? Yani 13. Cuma diye bir film çekildi diye umarım herkes izlemiştir. Bu sayının uğursuz olmasının tek, tek şeyi 13'ün Bir asal sayı olması. Yani o zaman senin uğursuz sayın 13, asal sayıların hepsi o zaman 17 de uğursuz. 17 de uğursuz diyebilirsin. Yani bu şekilde gideceksin. Yani 18 olmaz, 19 olur. 19 bir asal sayıdır. Yani bu şekilde 100'e kadar yazabilirsin ama çok fazla bizim bu videoda zamanımız yok çünkü soruları çözmek istiyoruz. Sorularımızı takır takır çözmek istiyoruz. Aşağıdakilerin hangisi 48 sayının asal çarpanlarından biridir? Bak, 48 sayısının asal çarpanlarından. Şıkları eleme metodu bak. Bu sorunun sana söyleyeyim ben. Bu soruyu çözmek senin maksimum alacağı 20 saniye. Bu soruyu sınavda 20 saniyede çözebilirsin. Çünkü şıklar direkt eleniyor bak. Asal çarp. Asal. Şimdi 4 bir asal sayı mıdır? <clears throat> 4 bir asal sayı değildir. 6 bir asal sayı mıdır? Değildir çünkü 2'ye ve 2'ye bölünür. 2'ye ve 3'e bölünür. 5 ve 2 bir asal sayıdır ama 48 5'in katı mıdır yani? 5 kere 5 25, 30, 35, 40, 45, 50, 45, 50. Bak 45, 48 yok. Ne? 45, 50 gördün mü? 5'i eledik. Kala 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 2 kalıyor. 20 saniyemi bile benim almadı. Anlatmasıyla falan sürdü. 20 saniyede çözeceksin o TEOG'da. O TEOG'da var ya, o TEOG'da. Hani fulletiyoruz diyorlar ya. Bu şekilde fulletirler. 65 sayısının çarpanlarından kaç tanesi asal sayıdır? 65'in çarpanlarını bul. Evet, bir suyumuzu içelim. 65'in çarpanlarını siz de kafanıza düşünün. Bir kere 65 2'ye bölünmez. 3'e 6, 5 daha 8, 3'e hiç bölünmez. 5'e bölünür ya. 5'e böldük. Sonra 13 kaldı. 13 13'e bölünür. Çünkü asal bir sayıdır. 1, 5 ve 13. Kaç tanesi asal sayıdır? 5 ve 13 ikisi de asal sayıdır. İkisi de bak. İkisi de asal sayıdır. Deyip ikinci soruma Elveda şarkısını gönderdim. İki otomobil, iki otomobil değil otomatik bu arada. <clears throat> Otomatik zil sırayla 35 dakika ve 25. En sevdiğim sorular. Yani Sizin yaşlarınızda sabahlara kadar yapabileceğim sorulardı. Sorular üzerinde oynayın. Nasıl erkek öğrenciler sol taraftaki resimde olduğu gibi kız arkadaşlarını sabaha kadar düşünebiliyorsa bu sorularla da sabaha kadar ilgilenebilir. Nasıl? 35'te 25'in kesişimleri sana sor sınavda atıyorum bak 25, biri 25'te yazacaksın kenara. Bak diğeri de 35'te. Devam ettir abi. 25'i 25'te toplamakta hiçbir problem yok. Bak 25, 25 daha 50, 50 daha pardon 25 daha 75, 25 daha 100. Bak gidiyor. Bir kere 70 yok ortalarda. Nasıl birlikte olsunlar? Yani birlikte olmak bu konunun amacı. 125, 150, 100 bak yüzde durdu, 175'te de durdu. 200, 225 bak bu da gitti. Neredesin ya 220? Yani öyle bir şık yok. Neden böyle bir şey koymuşlar bilmiyorum. 35, 70. Şimdi 35'e bakalım. 70. 70'ten sonra bak 105. 35'in katlarını yazıyorum. 105. Ne oldu? 100, 100 yok. Bitti cevap Ceyhan. Bu kadar. Hadi hocam nasıl buldun ya? Yalan söyleme, bu buraya gitmez. Gider. 105'e 35 ekle. 140. Ona da 35 ekle. 175 olacak sevgili arkadaşlar. Dördüncü ve en zor sorumuzda bir çiçekçi 5 düzineden en az olan gülleri üçerli, dörderli ve altışarlı demet yaptığında her defasında bir gül artıyor. Bir çiçekçi 5 düzineden az olan 5 düzine neydi? Deste düzine 5 düzineden az olan, yani 60'tan az. 60'tan az, onu bir yazalım. 60'tan az olan gülleri üçerli, dörderli ve altışarlı demet yaptığında her defasında bir gül artıyor. Çiçekçi bu güllerle yedişerli olarak en fazla kaç demet yapabilir? Üçerli yaptığında bir artıyor. Dörderli yaptığında bir artıyor. 60'arlı yaptı, altışarlı yaptığında bir artıyor. Çiçekçi bu güllerle yedişerli olarak kaç demet yapabilir? Yani şunu söylemek istiyor.
5 düzineden az olan gülleri 60'tan az olan 3'erli, 4'erli, 6'şarlı demet yaptığında her defasında bir gül artıyor. Yani 3'erli, 4'erli, 6'şarlı. Nedir bunun katları? 3, 4 ve 6'nın katlarına baktığımız zaman EBOB ve EKOK'unu bulmamız gerekiyor. Şimdi 2 yaptığımız zaman 3, 4 ve 6'yı 2'ye böldüğümüz zaman 3, 2 ve 3 kaldı. Bir daha 2'ye böl. 3, 1 ve 3 kaldı. Bir daha 3'e böl. Yani 3, 4'te 12. Yani 12'nin katının her defasında bir gül artıyor olması lazım. Yani 13 olabilir. Ya da 24'e 1 ekleyelim. Her defasında 1 arttığı için 25 olabilir. Ya da 36, 48, 60'tan az demişti. 36'ya 1 ekleyelim. 37 olabilir. Veya 48'e 1 ekleyelim. 49 olabilir. 49 olabilir. Yani olabilecek şeyler 7'şerli de en fazla 49 üzerinden 7'ye böl. En fazla 7 tane demek. Hani zorladım gibi zorladım. Ah. Yukarıdaki şemada oklar yönünde takip edilecektir. Doğru ise doğru, yanlış ise yanlış. Hangi çıkışa ulaşılır? 14'ün 4 tane asal çarpanı vardır. 14'ün böl. 2'ye böl. 7. Allah Allah. 7'ye böl. 1. 2 tane asal çarpanı var. Yanlış. Yani birinci ve ikinci çıkışa elveda dedik. 160'ın eşiti, 160'ın eşiti 2 üzeri 5 çarpı 5. 160'ı çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. 162, 80 böl 2'ye 40 böl 2'ye 20 böl 2'ye 10 böl 2'ye 5 5 1 2 üzeri 1 2 3 4 5. Evet, 2 üzeri 5 çarpı bir de 5 vardı burada. Doğru diyeceğiz. Yani cevabımız bizim 3. çıkış sevgili arkadaşlar. Hepsi bitti. Bir Yeşim kaldı. Şimdi Yeşim'in papatyalarının sayısı 100'den azdır. Yeşim bu papatyaları 5'erli 6'şarlı demet yaptığında 4 papatya artıyor. 5'erli ve 6'şarlı. Yani 9'arlı demet yaparsa şimdi 100'den azdır. Ne kadar azdır? Şimdi 5'in ve 6'nın En küçük ortak katına bulduğumuz zaman yani 5 kere 6'dan 30'u bir kere bulduk. Çarpanları 30. Her defasında 4 arttığı için bak 30, 60, 90. Şu 4 artı 4'lerini de ekleyelim. Her birine katlarına. Hani ben EBOB şudur, EKOK şudur onlardan çok gitmeyi, yani kuralları sevmediğimi biliyorsunuz. 94. 9'arlı demet yaparsa 9, 18, 27, 7. 100'den azdır. 5'erli aşağıda yaptığında her defasında 5'erli yaptığında doğru artıyor. 9'arlı yaparsa 90, bak 94'ü 9'arlı yaparsan 9 çarpı 10'dan 90 olur. Artı 4 papatya. 60'a baktığında 9 kere 5 45. 9 kere 5 45. 6 kere 9 54. Bir tane artıyor. Burada 34'e baktığımız zaman 9, 18, 27. 7 tane 34'te artıyor. 64'te 53. 2 tane 9 kere 7 62. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, pardon 63. Bir tane burada artıyor. En aşağısındaki de 4 tane arttığı için 9 demet yaparsa Ceyhan 4 artar diyebiliriz. 25 ile 30 sayılarının 100 ile 500 arası kaç adet ortak katı vardır? 25 ile 30. Şimdi 25'in bölenleri 30'un bölenlerini bul. 25'in bölenleri ortak katlarını bir bulalım. 25'in bölenleri. Hani ortak katını bul, ondan sonra aradaki sayıları tek tek bulmana gerek yok. 5 ile 5 değil mi? O da 5 ile 6 değil mi? 5 ile 6 değil mi? Bak buradaki 5'ler eşit. Yani bir kere alacağız. 5, 6 ve 5. Yani 5 çarpı 6 çarpı 5 bizim ortak katını buluyor. En küçük ortak katını, ekokunu buluyor. 25 kere 6 150. Bu birinci bulma şansı. Yani sınavda bize başarıya götüren şey soruları ne yapmak arkadaşlar? Tek tek farklı yöntemlerle yapabilmek. Şimdi 150, 150 var, 300 var, 450 var. Şimdi bu şekilde bulabilirsin. İkinci yol 25 ile 30 değil mi arkadaşlar? 25 ortak katını buluyoruz. 50, 75, 100, bak şu ana kadar yok, orta 60 yok, 90 yok, 120 yok, ortak bir şey yok da 125, 150, 120, 30 ekle 150, bak 150'de kesişiyorlar, gördüm. Yani toplaya toplaya da bulabilirsin. Ama tabii en kesin yöntemi sağ tarafta yaptığımız yöntem. 150, 300 ve 450'den 3 tane ortak katı vardır diyoruz ve arkadaşlar bu kadarmış. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki konumuz olan üslü sayılarda herkesle görüşmek üzere. Son olarak asal sayılar neydi? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 75, 80, 89, 90. 7. Çok nefesli söyledim. İyi çalışmalar.